Evet, herkese merhaba. Bugünkü analizimizde dünya sahnesinin perde arkasında yaşanan o devasa değişime odaklanıyoruz. Bakın, Suriye'deki bir çatışmadan Çin'le yapılan ticaret savaşına kadar birbirinden tamamen alakasız gibi duran olayların aslına bakarsınız aynı büyük yapbozun parçaları olduğunu göreceğiz hep beraber. Hadi gelin bu parçaları bir araya getirelim ve bakalım ortaya nasıl bir resim çıkıyor. Şimdi Suriye'deki bir çatışma, Çin'le ticaret savaşı, Fransa'daki siyasi kargaşa. Bunların arasında ne alaka var, değil mi? İlk bakışta bir bağ kurmak gerçekten zor. Ama işte incelediğimiz kaynak bize diyor ki bunların hepsi aslında tek bir büyük hikayenin parçası. Peki neymiş bu büyük resmin sırrı? İşte şimdi o sırrın peşine düşüyoruz. Her şey aslında dünyayı çepeçevre sarmış ama bizim belki de fark etmediğimiz birbiriyle bağlantılı bir krizler zinciriyle başlıyor. İşte şimdi bu kaosun ardındaki düzeni görmek için ilk adımı atıyoruz. Mesela şöyle bir düşünelim. Halep'te yaşanan bir çatışmayla okyanusun öbür ucundaki ABD-Çin ticaret savaşının ne gibi bir görünmez bağı olabilir ki? İşte dayandığımız kaynak diyor ki bu olayların her biri aslında küresel sistemi ayakta tutan o devasa sütunların artık çatırdadığının, gıcırdadığının bir işareti. İyi de bütün bu krizleri birbirine ne bağlıyor? İşte asıl soru bu. Cevap yüzlerce yıl öncesine uzanan ve faturası, evet faturası bugün kesilen tarihsel bir hesaplaşmada saklı. Kaynağın kullandığı çok çarpıcı bir ifade var. 500 yıllık günah sona eriyor. Peki nedir bu 500 yıllık günah? İşte bu analizin tam kalbindeki tez. Bu kavramla kastedilen şey, Batı'nın yaklaşık 500 yıl süren sömürgeci hakimiyeti, bu süreçte yaptığı sömürü ve hatta zulüm. Analize göre Batı'nın gücü artık zayıflarken, geçmişin hayaletleri de hesap sormak için bir bir geri dönüyor. Yani anlayacağınız bu sadece bir devrin sonu değil, aynı zamanda çok büyük bir tarihsel faturanın da masaya konulması demek.
İşte bu ifade 500 yıllık günahın sonu aslında çok şeyi anlatıyor. Uzun, koskoca bir tarihsel döngünün artık kapandığını söylüyor bize. Yani diyor ki artık geçmişte işlenenlerin öyle kolay kolay halının altına süpürüldüğü bir dönemde değiliz.
Ve bakın bu sadece soyut bir teori falan değil, bunun çok somut örnekleri de var. Mesela Zimbabwe'de İngiliz kilisesine karşı açılan o davalar ya da Kanada'da kilise okullarının bahçelerinden çıkan yerli çocukların kemikleri, işte kaynağa göre bunlar çok yakında bir çığ gibi büyümesi beklenen o sömürgecilik dönemi tazminat davalarının sadece ilk kıvılcımları. Hani meşhur bir laf vardır ya, doğa boşluk kabul etmez diye. Aynen öyle. Peki madem eski düzen zayıflıyor, ortaya çıkan bu devasa güç boşluğunu kimler dolduruyor?
İşte cevap, dünya haritasında yavaş yavaş belirmeye başlayan yeni güçlerde, yeni ittifaklarda saklı.
Bu yeni ittifaklar arasında özellikle bir tanesi var ki analizde altı çiziliyor. Türk Devletleri Teşkilatı. Artık olay sadece kültürel bir birliktelik olmaktan çıkmış durumda. Teşkilat, bölgesel ve hatta küresel dengeleri yeniden şekillendirme potansiyeline sahip ciddi bir stratejik aktör olarak sahneye çıkıyor.
Ve hedefler hiç de mütevazı değil, aksine çok iddialı. Düşünün, ortak bir ordu kurmaktan bahsediliyor, Türkçe tabanlı bir yapay zeka dil modeli geliştirmekten ve tabii ki Doğu'yla Batı'yı birbirine bağlayan o hayati orta koridorun güvenliğini sağlamaktan. Bütün bu adımları alt alta koyduğunuzda, Batı merkezli o eski küresel düzene karşı yeni ve bağımsız bir güç merkezi oluşturma niyeti çok açık bir şekilde görülüyor.
Tabii bu yeni ittifaklar, bu yeni güç mücadeleleri kaçınılmaz olarak savaşı da yeni bir alana taşıyor. Neresi mi orası? 21. yüzyılın kaynakları. Artık savaşlar eskisi gibi petrol için değil, teknolojinin yeni altını diyebileceğimiz bambaşka şeyler için yapılıyor.
Bakın, geçtiğimiz yüzyılın gücü neydi? Petrol, doğalgaz, kömür ama 21. yüzyılda oyunun kuralları tamamen değişti. Artık güç, cebimizdeki akıllı telefonlardan tutun da en gelişmiş savunma sanayi teknolojilerine kadar, yani aklınıza gelebilecek her şeyin temelini oluşturan o nadir toprak elementlerini ve kritik mineralleri kim kontrol ediyorsa onda.
Peki bu yeni kaynak savaşında kim bir adım önde? Grafiğe şöyle bir baktığımızda cevap aslında çok net, değil mi? Çin. Bakın, nadir toprak elementlerinin işlenmesinde %85'lik ezici bir hakimiyetten bahsediyoruz. Bu, Pekin'in eline küresel teknoloji ve sanayi üzerinde inanılmaz bir koz veriyor. Hani tabiri caizse modern dünyanın ana vanasını elinde tutmak gibi bir şey bu.
Ve Çin bu kozu masaya sürmekten hiç çekinmiyor. ABD'ye ve diğer ülkelere bu nadir toprak elementlerinin ihracatını kısıtlama kararı alması zaten tırmanan teknoloji savaşında atılmış çok doğrudan bir hamle. Verdikleri mesaj da çok açık. Tedarik zincirinin kontrolü bizde, oyunun kurallarını biz koyarız.
Peki bu büyük küresel değişimler dünyanın en sıcak, en kritik bölgelerinden birinde, yani Orta Doğu'da haritayı nasıl yeniden çiziyor? Hadi gelin şimdi de ona bakalım.
Bu değişimin en net görüldüğü yerlerden biri şüphesiz Orta Doğu. Mesela son Gazze ateşkesi müzakerelerini bir düşünün, bu bunun en somut örneği. ABD, Mısır, Katar hepsi devrede ama bir türlü sonuç alamıyorlar. Tam o noktada Türkiye devreye giriyor, Hamas'a garantörlük sunuyor ve anlaşma sağlanıyor. Bu olay tek başına bile bölgedeki o geleneksel oyun kurucuların devrinin artık kapandığının çok net bir göstergesi.
Hatta bu yeni rol o kadar belirgin bir hale geldi ki İsrail medyası bile, bakın burası önemli, İsrail medyası bile Türkiye için bölgenin yeni oyun kurucusu ve mimarı ifadesini kullanmak durumunda kaldı. Yani bu sadece diplomatik bir başarı değil, aynı zamanda bölgedeki güç haritasının ne kadar kökten, ne kadar derinden değiştiğinin de canlı bir kanıtı.
Peki bütün bu parçaları birleştirdiğimizde önümüzdeki 5 yıllık dönem için nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza? Kaynağın çizdiği resim oldukça net. Bizi fırtınalı ve her şeyden önemlisi belirsizliklerle dolu bir dönem bekliyor.
Hatta IMF Başkanı'nın bir sözü var ki durumu tek cümlede özetliyor aslında. Yeni normalimiz artık belirsizlik. Yani o bildiğimiz, alıştığımız, önümüzü görebildiğimiz istikrarlı dönemler maalesef geride kaldı. Anlaşılan o ki kemerleri sıkı bağlamak gerekecek.
Ve bu belirsizlik sadece dış politikadan, ülkeler arası ilişkilerden de kaynaklanmıyor. Sistemin merkezi olarak gördüğümüz Batı, kendi içinde de çok ciddi sorunlarla boğuşuyor. Mesela bakın şu rakamlara, Birleşik Krallık'ta halkın %75'i ülkenin gidişatından memnun değil. Almanya'da hükümete destek %23'e kadar gerilemiş durumda. Bu rakamlar bize ne söylüyor? Sistemin sadece dışarıdan değil, içeriden de ne kadar büyük bir basınç altında olduğunu gösteriyor.
Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli sonuç şu. Yaşadığımız şey öyle geçici bir bozulma, bir arıza değil. Hayır, bu tamamen yeni bir küresel sistemin sancılı, evet sancılı bir doğuş süreci. Ve her doğum gibi bu süreçte hem büyük riskleri hem de tabii ki yeni fırsatları beraberinde getiriyor. Ve işte tüm bu anlattıklarımız en sonunda bizi gelip tek bir temel ve oldukça da kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Eski dünya düzeni gözlerimizin önünde yıkılırken kurulacak olan bu yenisinin kurallarını kim yazacak? İşte bu sorunun cevabı henüz belli değil. Ama bildiğimiz bir şey var, sahnedeki mücadele çoktan başladı ve önümüzdeki yıllarda bizler, hepimiz bu tarihi mücadelenin en yakın tanıkları olacağız.